Ağır yani. Babasının arabasını getirmiş.
Babam 3 yıl önce felç geçirmesiyle bu işe başladım. Babamın mesleği daha doğrusu.
Evet.
Babam 40 yıllık şoför. Evet, önceleri şoför çalıştırıyorduk.
Evet.
Sonra şoförle de baktık olmuyor. Yolcuların olmamasından dolayı ben başa geçtim.
Evet.
Erkek kardeşim de yoktu. O yüzden ben geçtim <laughs> direksiyon.
Nasıl zor oluyor mu bir bayan için minibüs şoförlüğü?
İlk önceleri çok zorlandım, evet. Yani yadırgandım bayan şoför diye.
Evet.
Çok dikkat çekiyordum. Sonra sonra alıştılar. Yani bizim bura ufak bir ilçe olduğu için alıştılar, evet.
Evet. Minibüs binmeyen oluyor mu?
Evet, yani kimse bazen binenler geri iniyorlar, diyorlar biz seninle gidemeyiz, sana güvenemeyiz diyorlar.
Evet. Evet. Evet.
Kaçıyorlar. Genelde <laughs> en çok da bayanlar kaçıyor benden. Genelde bizim orada bayanlar daha çok tercih ediyor. Öğrenciler daha çok tercih ediyor.
Evet.
Yani özellikle diyorlar seninle gitmek istiyor, gitmek gelmek istiyoruz Yozgat'a, Sorgun'a.
Evet.
Mesela bu hafta sınav var. Hep öğrenciler diyor ki bizi götürebilir misiniz diyor.
Evet.
Yani erkek şoför pek tercih etmiyorlar beni gördükten sonra.
Evet. Bir Özgecan cinayetinden sonra evet.
Evet, evet. Öğrenciler daha bir güven, seninle gider gelirken diyorlar çok güvende hissediyoruz kendimizi diyorlar.
Evet.
Yani aile gibi diyorlar.
Peki siz korktuğunuz oluyor mu? Hani tam tersi de olabiliyor mu?
Hayır, ben korkmuyorum yani.
Sizin açınızdan. Evet.
Korkmuyorum. <laughs> Direksiyon bende olduğu için korkmuyorum.
Yalnız geldiğiniz günlerde kadın olsun veya kışın
Bir kere lastiğim patlamıştı. <laughs> İlk defa başıma geldi. Onda yani yolda şey yaptık yani. Tamir ettirdik.
çekici çağırdınız.
Evet, çağırdık.
Bayanlara tavsiye eder misiniz abi böyle bir meslek?
Valla her bayana tavsiye ederim. Çünkü çok güzel bir şey. Yani hiçbir kimseye muhtaç olmuyorum. Ayaklarımın üstünde duruyorum. İstediğim yere gidip gelebiliyorum yani.
Evet.
Ne bileyim, güzel bir şey araba kullanmak. Çok da seviyorum. <laughs> Çok bazen dışlanıyordum. Kadın başına araba sürüyor, evinde oturmuyor.
Evet.
Ne yapacak diyor.
Evet.
Dışlıyorlardı, evet.
Ama onlara yılmadınız.
Çevremden de evet çok tepki aldım, evet.
Evet.
Yani devam ediyorum yani lafa söze de bakmadım, devam.
Evet.
40 milyon sordum, ben felç oldum, kızıma devrettim.
Evet. Tereddütünüz oldu mu hani kızınız süremez, yapamaz gibisinden?
Yok, hiç olmadı hiç.
Evet. Gayet güzel şu an.
Güzel sürüyor, Allah razı olsun.
Peki siz nasıl tepkiler alıyorsunuz kızınızın şoförlük yapması için?
İyice gurur duyuyorum.
Peki, teşekkür.
Ablamın en büyük destekçisi benim yani <laughs> bu konuda. <laughs> Yani ben diyorum hep şöyle yaparsın, böyle yaparsın, sen aşarsın bu işleri diye. O da biz de
Peki siz de arada kaptanlık yapıyor musunuz şoför?
<laughs> ben hosteslik <laughs> yapıyorum genelde.
Evet.
Bayanız.
Yardımcı oluyorsunuz. Evet.
Hı hı, ya, evet benim de ehliyetim var yani ben de.
Abla kız kardeş beraber gidip geliyorsunuz.
Evet, beraber gidip geliyoruz yani, evet. Yozgat, Sorgun, Alaca ve Zile seferlerine.
Evet.
Genelde minibüs şoförler erkek oluyor. İlk defa bayan şoför görüyorum.
Evet.
Aslında güzel bir şey. Çekerek'ten Zile'ye, ikisi de küçük bir ilçe. Güzel bir şey bunun olması.
Peki bir korku endişeniz oldu mu bayan sürücü olmasından dolayı?
Yo, hafif oldu yokuşlarda ama sorun yok. Gayet güzel geldik.